Herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfağımda çok pratik bir akşam yemeği menüsü hazırladım. Körili mantarlı tavuk ve yanında yine köri sosuyla makarna hazırlıyorum. Öncelikle tavuklarımı pişirmeye başladım. Rengi dönen tavukların üzerine mantarları ilave ediyorum ve sotelemeye başlıyorum. Bu şekilde karıştırarak sotelemeye devam ediyorum. Üzerine bir diş rendelenmiş sarımsak ve sırasıyla baharatlarını ekliyorum. Baharatlarımın arasında kekik, tuz, kırmızı biber ve karabiber mevcut. Miktarlarını açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Soteleme işlemim tamamlandıktan sonra köri sosunu da ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Son olarak kaşar peyniri de ekliyorum. Ve körili mantarlı tavuğumuz hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavuk dünyasının körili mantarlı tavuğuyla birebir aynı. Evet arkadaşlar, tadım testinden geçti. Gerçekten çok lezzetli. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.